Çok değerli izleyiciler ve şu anda ekran başında olanlar. Efendim ben nacizane sunucunuz Cenk Tunalı ile Ünlülerle Söyleşiler programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda beni çok güldüren çok özel bir konuğum var. Ama kısaca bir tasvir etmek istiyorum. Hani bazen bir tiyatro sahnesinde, bir televizyon dizisinde, sinema filminde çok değişik bir karakter görürsünüz. Sonra onu farklı birçok alanda da görürsünüz ya. Dersiniz ya bu adam aynı anda ne kadar çok şey yapabiliyor. İşte bunun ispatı olan gerçek bir yetenek yanında Ferdi Kurtuldu, hoş geldin.
Estağfurullah abi, ne kadar güzel anlattın beni ya. Ben de şöyle aslında <laughs> artık artık böyle bir YouTube'da şey var ya. Evet arkadaşlar. <laughs> Anladın mı? Kanalına hoş geldiniz. <laughs> Kanalına hoş gel. Ya abi şu tabir artık dünyamızda içimize de girdi. Kızılay'da kanalıma hoş geldiniz diyen gördüm ben elinde iğneyle.
He, doğrudur, doğrudur.
<laughs> Bu <laughs>
Doğrudur. Ama bunlar doğru şeyler değil tabii. <laughs> Ben, ben hemen düzelttim o kısmını.
ya çok...
Önce şundan bahsedeyim. Bu programın bir özelliği var. Çok dile getirdim. İyi ki geldin. Çok çok teşekkür.
Eyvallah.
Ayağına sağlık. Bu program çok güzel bir hatıra olsun ve oyunculuk mesleğini düşünen birçok genç oyuncu adayına örnek olsun diye gerçekleşmiş bir program. Ve ben burada içimden ne geçerse paylaşıyorum.
Beni çağırdın.
Hakikaten öyle olduğunu düşünüyorum. Yıllar öncesinde efendim Emret Komutanım diye bir dizi vardı. Biz beraber orada sahne aldık. E hatta ben diziye sonradan girmiştim. Ve orada Ferdi çok başarılı bir iş çıkartmıştı. E o dönem çok popüler olmuştu dizi. Fakat sonrasında ben Ferdi Kurtuldu'yu birçok farklı yerde de gördüm. Ve şuna sinirim bozuldu. Ve dedim ki işte böyle konuklara ihtiyacım var. Aynı zamanda işin çok farklı taraflarında da bulunuyor. Mutfağında da bulunuyor.
Evet.
Teknik tarafından anlıyor. Senaryosundan anlıyor. Çekiminden anlıyor. Yönetmenlik dolaylı yoldan yaptığından bahsetti.
Evet.
Sunuculuk yapıyor. Canlı yayında sunuculuk tecrübesi var. Aynı zamanda program sunuyor. Aynı zamanda program yapımcılığı yapıyor. Dizilerde oynadı ve benim bildiğim birçok tiyatro oyununda çok uzun süre sahne aldı. Gerçekten takdire şayan, samimi olarak söylüyorum.
Eyvallah abi.
Çünkü şeydir ya Ferdi, bunu biliyorsun, aramızda esprisini yapıyoruz. Bir, bir kişi, herhangi bir kişi böyle bir ajanstan bir iş alır. İki tane dizide oynar ve bir anda böyle biraz farklı giyinir ve konuşur şey der yani uzun süredir e, oyunculuk yapıyorum diye. <laughs> Ama oyunculuk çok da zor, meşakkatli bir alan. Birçok alanda bunu yapabilen ender oyunculardan birisi yanında.
Eyvallah.
O yüzden lütfen sözlerine çok özen gösterelim diyorum yani.
Ya abi.
Buyurun.
Ya abi <laughs> ya o kadar beni onore ettin ki, o kadar tatlı konuşuyorsun ki yani şu anda hani şaka yapmak gelmedi içimden sana yani. <laughs>
<laughs>
Abi benim oyunculuğumu, benim oyunculuğumu, benim oyunculuğumu tarif ettin, yaptığım işleri e, anlattın.
Samimi fikrim, rahat ol.
E, benim yaptığım oyunculuğun tarzı esnaf oyunculuğu abi. Esnaf...
Ama o, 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 o çok zor bir alan senin söylediğin.
<laughs> Esnaflık babadan kaynaklanıyor.
Biz ona ko- <laughs>
<laughs>
Hemen onu da açalım.
Evet.
Hemen onu da açalım. Buyurun efendim.
Ya ben çok küçük yaşlarda babam benim esnaf, bir restoranı var. Orada büyüdüm, çalışarak büyüdüm. E, ticaret hayatımın hep bir tarafında oldu benim. Ta ki işte <laughs> tiyatroyla tanışana kadar, işte oyunculukla tanışana kadar. Ondan sonra ticareti bıraktım. Ama şu anda hala ticaret var hayatımda.
O her zaman var birçok oyuncuda.
Ama hep ya evet birçok oyun, çünkü bizim öyle bir ipte yürüyoruz ki abi, yani her an ayağımız <laughs> kayabilir yani. Hani pandemi oldu, işte ne bileyim tiyatrolar kapandı, işte konserler iptal oldu, işler iptal oldu genel olarak dünyada. Ama bizim hayatımızda sürekli bir pandemi var zaten yani.
Evet, evet.
Tiyatroda. Değil mi abi? Yani hani yaptığın işi doğru anlatmayı bir kenara bıraktım.
Aynen.
Gerçekten hani çok ince bir ipte yürüyoruz. O yüzden çok değerli bir şey yani tiyatro benim için. Ben şimdi oraya çevireyim şeyi.
Tabii ki, tabii ki.
Yani tiyatro benim hayatımda mesela olmazsa olmazım yani. Onda bir kriter, mutluluk kriteri arıyorum. Sevdiğim insanlarla, sevdiğim tekstle, işte ne bileyim koşullarla samimiyet arayıp da yaptığım bir şey. Hayatta da vazgeçemeyeceğimiz bir şey yani. Da hep şunu söylüyorum. Allah benim canımı bir gün alacak, sahnede alsın diyorum. Yani o kadar.
Ya o kadar güzel, güzel ve değişik bir dilek.
Yani ge- genel, <laughs> genel olarak yani ne bileyim ticaret yaparken değil, anladın mı?
<laughs>
<laughs>
Bu da güzel güzel benzetme.
Yani.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi birçok konumun farklı yönleri olabiliyor. Ama Ferdi'nin bu çok yönlü olma durumu var. O yüzden klişe bir başlangıç belki ama Ferdi Kurtuldu oyunculuğa ilk ne zaman başladı? Sahneyle ilk ne zaman tanıştı?
Rahmetli Aykut Oray, nur içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin.
Evet, e, benim hocamdı. Ben Görüntü Sanatları diye bir okul açtı Aykut Hoca.
Hı hı.
Misak Toros'la beraber. Misak Toros, e, Mehmet Birkiye, işte e,
Mehmet Birkiye konservatuvardan, devlet konservatuvarından benim hocam.
evet, Yıldız Hoca da, Yıldız Hoca da rahmetli, o da gelirdi derslerimize. Özel bir okul açtılar. Daha doğrusu özel bir kurs açtılar ama onu sonradan çevirdiler. Çünkü gelen öğrenciler çok istekliydi ve hani herkes bir öğrenmeye açtı ve devam ettirdiler onu. Orada başladı. Benim bir abimin arkadaşı aslında tam yani tabiri şu, <laughs> ben okulda falan da ilkokulda başlayarak da yani okulda falan da tiyatro yapıyordum ama yani abimin arkadaşı prodüktördü. <laughs> Bana,
Avantajlı bir başlangıç geliyor.
Bana, bana, bana şey dedi yani. Senin ilginç bir tipin var lan. Sen o... <laughs> Abi yok o ben değilim falan. <laughs> Hayır yani es, yani esprisin, komik çocuksun falan. Neden sahnede değilsin sen burada falan. Dedim abi nasıl olacak falan. O aldı e, benim elimden tuttu sağ olsun. İşte bugünlere kadar gelmemizi sağladı. Öyle bir eğitim sürecim oldu. Sonra o eğitimin peşini hiç bırakmadım tabii yani ben sürekli bir bir şeyler okuyup da e, büyüklerimle istişareler yapıp ustalarla sürekli vakit geçirip bugünlere geldik.
Ustalarla. Peki e, şunu soracağım. Tiyatronun çok ayrı bir yer olduğundan bahsettin.
Evet.
Hakikaten de hani oyunculukta tabirdir. İşte sahne er meydanıdır tiyatroda.
Evet.
Tiyatronun ilk hikayesi nasıl başladı?
Abi beni ilk tek...
İlk ne zaman sahneye çıktın?
Abi Etiler e, Akatlar Kültür Merkezi'nde. Abi beni...
Tiyatrodan bahsedince bir değişti ama böyle bir ciddiyet geldi.
Evet, evet abi, evet abi ciddiyet geldi çünkü o günü hiç unutmuyorum. Yılmaz Erdoğan'ın yazdığı Kadınlık Bizde Kalsın oyununu ailelerimize sergilemek üzere müsamere <laughs> yaptık biz okulda. <laughs> Abi yani ilk hayatımdaki ilk tiyatro.
Çok önemli ama bu arada.
Daha önce böyle sahneye çıkıp egzersizler, megzersizler orada tabii tozunu attırıyoruz. Hani böyle aa, uu, falan. Kimse yok çünkü hocalarım var, işte arkadaşlarım var. Abi bir polisi oynuyorum orada. Sahneye giremedim ben.
<laughs>
Salon doluydu. Tekme attılar bana.
Ay.
<laughs> Arkadan vurdu böyle abi.
Hababam sınıfı gibi gerçekten.
Evet abi. Tekme abi, kıçıma tekme yedim ve sahneye düştüm ben. O sahneye düştükten sonra o seyirci fulldü abi sahne. Abi orada benim hayatımın o hikayesi başladı abi. Bütün bildiklerimi unuttum. <laughs> Ne oynayacağımı, ben kimim, hayat sorgulamaya başladım orada. O ana kadarki <laughs> yaşadıklarımı. <laughs> Neden bu işi yapıyorum dedim. Sonra abi buldum kendimi ve o günden sonra da hayatımın hep bir köşesinde mutlaka tiyatro oldu. Bende bağımlılık yaptı. Şu an hala tiyatro yapıyorum. Yaptığım zaman işte hani bu bir sene önceye kadar. Şu an hala ben sahneye çıkarken bir elim ayağım titrer yani. Ama sahneye adımımı attığım andan itibaren çok başka bir şey abi. Acayip bir bağımlılık yani.
Tam da ustalar böyle tarif ediyor işte, biraz heyecan iyidir. Hani o sahnede heyecan olmazsa güzel değil diyorlar zaten.
Evet. Evet.
Peki ondan sonrasında ben ne zaman hani böyle sosyal medyada görsem mutlaka ya bir turneye gittin ya bir tiyatro oyunu vardı. Yani bir şekilde Ferdi'nin hayatında bir takım tiyatrolar ve oyunlar oldu değil mi?
Evet. Evet.
O serüvendeki tiyatro ya da tiyatrolar neydi? Hangi oyunlar oldu?
Abi ben birçok oyunda oynadım.
Bayağı var değil mi sayısı?
Evet.
Fazla var yani.
Genelde genelde oynadığımız oyunlar uyarlama oyunlarda oynadım ben. En son oynadığım oyunda Kubilay Zeriner'in yaptığı bir <sighs> oyunun adını unuttum.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil.
<laughs> Heyecandan oyunun adını unuttum.
Kaç Baba Kaç ya da benzeri bir oyunlardan da bahsediyordum bir süreçte.
Ee, şey o kadar aklımdan sildim ki yani o şeyi.
Hiç önemli değil. Ayrıca şey sonrasında ay, Yok yok bazı...
Bunu montajda. Bunu, bunu kesebiliyor muyuz hocam diye.
Bak ben, ben, ben o soruyu şöyle alayım baştan, sen toparlarsın.
<laughs>
İlla oyun ismi söylemen gerekmiyor zaten, rahat olalım. Ben şunu çok merak ediyorum. Ben ne zaman sosyal medyada görsem Ferdi ya bir turnede ya başka bir tiyatro sahnesinde, başka bir ekiple, başka bir oyunda birden fazla tiyatro oldu diye biliyorum. Yani birçok oyunda oynadın ve bu düzen ne kadar zamandır devam ediyor? Hangi tiyatrolarda oynadın?
Sabit iki tane işte bu Kubilay Zeriner'in tiyatrosu vardı.
Hı hı.
Sabit iki tane tiyatroda oynadım. Onun haricinde kendi tiyatrom da var. Ama o çocuk tiyatrosu yapıyoruz. Orada bir ekibim var. Pandemiden önce onu yapıyorduk. Yaklaşık bir on tane, yani çok fazla değil. Sizler gibi çok fazla oyunda oynamadım ama bir on tane falan oyunda oynadım.
Estağfurullah, estağfurullah. on tane az bir şey değil yani, neredeyse yedi sekiz sezon yapıyor yani hani bu.
Yani o kadar, evet o kadar uzun sürmedi ama yani <laughs> yani on oyunda kalkan oyunda.
Olsun diyelim.
<laughs> Bir sezon, bir sezon, bir sezon yani ben on tane ayrı oyun değil.
<laughs> Bir sezonda on oyun oynanmış değil mi?
Aynı oyunu on <laughs>
<laughs>
Yani birçok oyunda oynadım tabii ama hep dedim ya, ben hep samimiyet arıyorum. E, tanıdığım insanlarla, yani tanımadığım insanla, yani profesyonel olarak tabii ki iş ilişki içerisinde bunu yapıyoruz ama tiyatroda özellikle bunu arıyorum. Dizi, sinema, onlar, reklam, onları çok ayrı tutuyorum. Zaten onlar tanımanız mümkün değil yani çok denk geliyoruz. Hani biri de çok eskiden çalışmış. Ben yirmi iki senedir bu işin içindeyim. yirmi iki senede çok insanla denk geldik. Çok arkadaş edindik. Ama tiyatroda öyle olmuyor. Yani tiyatroda hayat bana seçme şansı verdi. Yani belli bir kariyer yaptıktan sonra. Yani çok şükür ki. Tiyatroda seçme şansım olduğunu düşünüyorum şu anda.
Bir de bir yandan da bunu devam ettirme şansın da var.
Kendi adıma konuşuyorum.
Peki neden kendi tiyatronu kurdun?
Evet.
Hani pandemi öncesi bahsettiğin çocuk tiyatrosu. Bir düşüncen mi var mesela? Kendi tiyatronda yakın bir zamanda e, ya da gelecekte ne hayal ediyorsun?
Abi tiyatroda, çocuk tiyatrosunda özellikle benim bir hayalim var. Onu da bir gün gerçekleştireceğim inşallah. Güneydoğu'da, Doğu'da, İç Anadolu'da ve şu an inanamayacaksınız belki ama Ege'nin ve Akdeniz'in belirli yerlerinde hala tiyatro izlememiş, tiyatro görmemiş çocuklar var. Benim hayalim bu çocukları tiyatroyla tanıştırmak ve onlara tiyatroyu sevdirmek. Ama nasıl? Yaz aylarında ve havanın iyi olduğu zaman için söylüyorum. Bir tır, tırın arkasına bir tiyatro sahnesi yapıp ve işte plastik sandalyeler, işte basit sandalyeler, gezici bir tiyatro yapmak istiyorum.
Hı hı.
Gezici. Tamamen bu ücretsiz gösterim olacak. Bu bir hayalim. Tabii ki bu sponsorlarla falan mümkün. Yani bunu bizim, benim yani bunu şu anda kaldırmam mümkün değil.
Tabii ki.
Çünkü tek meblağları buluyor yani bunlar.
Tabii ki öyle ama çok güzel bir düşünce.
Çünkü birçok şehirden bahsediyoruz.
Yani bunu düşünmüş olman bile çok hani kıymetli.
Evet.
Hani bütün farklı farklı şehirlerde devam edecek yani çocuk tiyatrosu olarak.
Aynen öyle. Hatta pandemiden önce biz bunu projelendirdik. Hatta tır bulduk. Hani o kadar ya tır bulduk.
O kadar ilerlediniz.
İzmir'de bir tır bulduk bir abimizin. İşte anlaştık onunla falan. Onu, hatta sahnesi varmış onun üzerinde. Onunla bir konuştuk ettik. İşte araya bu maalesef ki dünyanın yaşadığı olay girdi.
Ama
Sonrasında umarım inadına eskisinden de güçlü sahneler devam edecek. Peki kendi tiyatronda yetişkinlerle ilgili e, projeler düşünüyor musun?
İnşallah. Yetişkinlerle ilgili projeler şu an için ben düşünmüyorum. Yani şu an için şey tarafı çok hızlı gidiyor. Ee, sinema filmi, dizi, işte reklam falan çok hızlı gittiği için ona şu anda vakit ayırabilecek bir pozisyonum yok. Ama ileride tabii ki düşünüyorum yani. Hatta sadece düşünmekle kaldı. Bir tek kişilik oyun senin kadar tabii böyle bir cesaret.
<laughs> Böyle diye diye her şeyi yapacak belli oldu.
<laughs> Ya <laughs> hayır, cesaret e, edemedim ve zamanım da olmadı daha doğrusu. Çünkü tiyatro gerçekten çok emek istiyor ve çok ilgi istiyor. Bir çocuk gibi ilgilenmeniz gerekiyor. Yani o kadar ince nüansları var ki. Hocam tabii ki siz bu derin nefeslerinizi... <laughs>
<laughs> Bu seni onayladığım anlamına geliyor. Ben öyle de bir soru soracağım. Ekranlardan da seni çok ayrıca da tanıyoruz.
Hı.
Ee, bunun içerisinde birçok dizi film var, sinema filmi var. Hatta işin sunuculuk kısımları da var. Ekranla nasıl tanıştı Ferdi Kurtuldu? İkinci sorum da buna paralel olarak birçok farklı şeyi yapmak. Yani sunuculuk yapmak, işin kamera arkasında olmak, rejisinde olmak, yazmak, çizmek, üretmek. Aynı zamanda oyunculuğunu besledi mi?
Besledi tabii ki. Yani bir oyuncunun oyunculuğunu tabii ki sen daha iyi biliyorsun ama ekran başındaki izleyenler için söyleyelim.
Estağfurullah. Aynen.
Bir oyuncunun oyunculuğunu aldığı nefes bile besliyor yani. Hani küçücük bir çocukla tanıştığınızda ondan farklı bir şey öğrenebiliyorsunuz. Ya benim yedi yaşında oğlum var. Ben ondan bir şeyler öğreniyorum. Yani o da benim oyunculuğumu besliyor. Yarın öbür gün bir şey oynamam gerektiğinde bir baba oynamadım <laughs> şimdiye kadar. Oynamam gerektiğinde şu anda <laughs> yani şu anda bir baba nasıl oynanır onu biliyorum ben.
Buradan yapımcılara <laughs> sesleniyoruz diye.
Mesela beni besledi yani bu. Yani önce, baba değilken bunun anca hani teorik olarak bilebiliyorsunuz ya da gözlemlediğiniz kadar bilebiliyorsunuz ama şu an tam yani içindeyim onun yani. Onu çok net biliyorum. O yüzden benim oyunculuğumu sunuculuk da besledi, işte yaptığım herhangi bir ticari bir işte besledi. Hele ticaret daha çok besliyor çünkü acayip insanlarla tanışıyorsunuz abi. Mesela atıyorum yani bir şey araba atıyorum araba satacaksınız. Çok tuhaf insanlarla <laughs> tanışabiliyorsunuz. Onlar onları gözlemleme imkanınız oluyor. E yarın öbür gün öyle bir karakter oynamanız gerektiğinde biliyorsunuz o karakteri oynayacağınızı yani. O yüzden bizi çok besliyor yani bu.
Yani gözlemin ne kadar önemli olduğunu da vurguluyorsun bir taraftan.
Tabii ki.
Bir de ya şu çok zor bir şey değil mi?
Tabii ki.
Hani nacizane ben de sunuculuk yaptım ama benim yaptığım en büyük sunuculuk açık havada iki bin üç bin kişi oldu. Sen canlı yayında sunuculuk yaptın. Arkadaşlar bunun ne kadar kıymetli ve zor olduğunu söylemek, hani anlatmak çok zor yani konuşamadım. E, sen normalde o canlı yayın ne kadar devam etti? Nasıl bir macera oldu?
Bir ay boyunca. Bir ay boyunca, Ramazan ayı boyunca devam etti. Sevgili Öykü Gürman'la beraber partnerdik. T V'de Evde Biz Bize programını sunduk. <sighs> Abi yani <laughs> Abi oranın heyecanını mesela beni ilk sahneye çıktığımda tekmeyle attılar ya, o, onun çarpı yüz, yani çarpı yüz heyecan. Çünkü canlı yayın öyle bir şey ki yani bir geri sarıp da hani keselim orasını deyip atabileceğiniz bir şey değil. Yani onun bir tekrarı yok. O anlık yani.
Canlı.
Canlı. Adı üstünde yani. O an yani ben gözüne ışık tutulmuş tavşan gibi kaldığım anları <laughs> biliyorum. Sağ olsun Öykü o durumda devreye girdi. Ne bileyim işte kulağınızda yönetmen var, yapımcınız var.
Yardımcı oldu.
İşte hani bir şekilde sizi yönlendirmeye çalışıyorlar. Aslında orada yön sizde. <laughs> Hani oraya yönlenemeyebilirsin de yani. Ama orada <laughs> o ihtimal de var ki ben ilk gün bir kalmışlığım var.
O, o ihtimal de var.
on saniye falan kaldım diyorlar da ben onu tabii dört buçuk saat olarak düşündüğüm için <laughs> o on saniye hayatımın en uzun on saniyesiydi yani.
En büyük tecrübeydi ama.
Evet yani orada birinin adını, yöneticilerden birinin adını unutup yani şey unuttuğum gibi <laughs> az önce yani evet falan diye kaldığım oldu.
Her şey olabilir, dil sürçer, heyecandan aklına gelmez.
Onları saymıyorum. Onlar zaten normal şeyler ama gerçekten adımı unuttuğum bir on saniye oldu.
Onlar normal şeyler zaten.
Yani <laughs> kim olduğumu unuttuğum on saniye oldu.
Çok çok güzel hikayeymiş. Bu arada benim de aklıma bir şey geldi. İlk sahneye çıkma hikayesi. Ben de çok heyecanlıydım.
Evet.
Öğretmenler Günü'yle ilgili bir oyun yazmıştım. Yönetmenliğini ben yaptım. İşte çocuklar öğretmeni çok üzüyorlar, yaramazlık yapıyorlar. Öğretmen gidiyor. Sonra aralarında tartışırken bir çocuk çıkıyor. Bir tirat vardı orada yazdım ve onu bana oynattı öğretmenimiz. Bunun ne kadar yanlış bir şey olduğunu anlatıyorum ve sonra öğretmenimizden özür diliyoruz, çiçek alıyoruz, oyun bitiyor. Tam o bölüm geldi. Konferans salonunda iki yüz kişi var, okul müdürü, öğretmenler, veliler, öğrenciler. Ben çıktım, arkadaşlar beni dinleyin dedim ve bir tirat söyleyeceğim uzun. Her şeyi unuttum. Ama her şeyi.
Aynen.
Peki ne dedim biliyor musun? Şu an dedim söyleyeceğim her şeyi unuttum. Ama dedim bunun hiç önemi yok. Öğretmenimize ayıp ettik, gidip özür dileyelim dedim. <laughs> Konuyu tek cümle olarak özetledim. Oyun bitti, alkışı aldım. <laughs> Gerçekten bu işin heyecanı farklı. Peki şunu sormak istiyorum Ferdi. Belki yarın bir gün e, bu programı, bu keyifli sohbeti on binlerce, yüz binlerce, hatta belki de milyonlarca insan izleyecek ve aralarında birçok genç oyuncu adayı olacak. Ferdi Kurtuldu yaşadığı bütün bu tecrübeler doğrultusunda gerçekten oyunculuk mesleğini tercih eden adaylar için ne tavsiye eder? Bir yarım dakika kamera senin.
Yapmayın. <laughs> Yapmayın. Yapmayın bu işi. Bu iş bağımlılık. Yani <laughs> öncelikle kendinize karşı dürüst olun. Gerçekten bu işi istiyor musunuz diye kendinize sorun. Gerçekten istiyorsanız, bu işe gerçekten gönüllüyseniz Zaten her şey kendiliğinden olacak.
Daha ne olsun. İşin biraz duygu tarafından gitti Ferdi. E, bu arada bizim programımızda bir son bölüm var küçük. Çok basit bir numara yapıyoruz. Bilindik bir şey aslında. Ben bir kelime söyleyeceğim. Sen de ne çağrışım yapıyorsa sen de tek kelimeyle hemen cevap vereceksin.
<laughs> Sessizlik oldu.
<laughs> bir, bir canlı yayın kadar olmasa da bu da heyecanlı bölüm bizim adımıza.
Evet. Evet.
Başlıyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Peki. Tiyatro, reklam, sinema, senaryo, yönetmenlik, sahne.
Aşk, para, hayat, her şey, tarz, yaşam biçimi.
Wow. <laughs> Yaşam biçimini ama bir anda böyle bir istekli söyledin.
Evet.
Ağzına sağlık Ferdi.
Eyvallah abi.
Sohbet böyle hemen bitiyor zaten. Bir anda geçip gidiyor.
Abi hakikaten bitti mi?
Gerçekten artık programın sonuna geldik.
Vay be.
Ama ben burada e, bizi izleyenlere bir şey söylemek istiyorum. Ben Ferdi ile ne zaman konuşsam, sohbet etsem gerçekten sinirim bozuluyor. Çok gülüyorum. Mizah tarafı inanılmaz güçlü bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ama yani bir yandan gülüyoruz ama anlattığı hikayeleri şöyle bir dikkatli tekrar tekrar dinleyin. Tavsiye ediyorum. Çünkü bunun background'unda da çok ciddi bir çalışma var. Bir ömür var. Çok ciddi bir emek var. Hiçbir zaman hiçbir şey kolay elde edilmiyor diyorum. Bu arada program bence keyifli geçti.
Evet.
Sence nasıl geçti Ferdi?
Harika geçti. Şeyi unutmasaydık iyiydi. <laughs> Ben oraya takıldım kaldım.
<laughs> O başka bir yere takılmış.
<laughs> Harika geçti.
O hala canlı yayında şu anda.
Harika geçti abi.
<laughs>
Ya gerçekten eline, emeğine, yüreğine sağlık. Yani böyle bir şeye e, öncelikle akıl edip, düşünüp hayata geçirmen muhteşem bir şey.
Estağfurullah.
Burada olmak çok keyifli. Seninle tekrar bir araya gelmek keyifli.
Bir araya geldik.
İnşallah bundan sonra da bir araya geleceğiz.
Şimdi onu söyleyecektim. Biz bugün efendim kamera arkasında muhtemel yakın zamanda gerçekleştirmeyi düşündüğümüz, hayal ettiğimiz projelerimizi konuştuk. Kısmet bu, belli mi olur? Belki de üç beş ay sonra birlikte yeni güzel projeler yapacağız. Bu da buradan küçük bir sürpriz olarak evrene doğru sunalım en azından.
Aynen. Aynen öyle. Hayatta ben de o zaman bir duygusal bir şey söyleyeyim ya.
Lütfen. İstediğini söyleyebilirsin.
<laughs> Hayatta isteklerinizden ve inandığınız şeylerden ne olur vazgeçmeyin.
Kamera senin. Ama öyle bir şey oldu ki bu programın sonunda en büyük öğreti geldi. Ağzına yüreğine sağlık. Ben çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Kalpten teşekkür ediyorum arkadaşım. Çok güzel bir adamsın.
Eyvallah.
En güzel işler, en güzel hayaller.
Güzel günler.
Düşündüğün her şey sana kısmet olsun.
En güzel.
Programlar yapılır, diziler yapılır, işler yapılır, tiyatrolar olur ama bu güzel zaman hep birlikte kısmet olsun diyorum.
<laughs> Aynen. Hepimize, hepimize, hepimize.
En yakın zamanda yine muhteşem bir konukla çok keyifli bir sohbette görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.